Ya, ya yemin ederim çalmadım.
Anlat bakalım. Parasız mı kaldın, ailen harçlığı mı kesti?
Hayır.
Kesmemişlerdir de buna yetmemiştir.
Masum yüzlüsün. Belli ki kandırmışlar seni. Anladım ben. Bu işleri yapacak birine hiç benzemiyorsun.
Ya neden inanmıyorsunuz bana? Yemin ederim ben suçsuzum.
Bir kişi de suçunu itiraf etse bileklerimi keseceğim. Bana bak. Senin gibi çok masum bilirim ben anasını babasını doğurayan. Bize yutturamazsın. Konuş. Kaça satıyordunuz telefonları ha? Bak bakayım şuna. Kaç para eder bu? Anlarsın sen. Patronun kim? Davulcu Recep mi? Sana ne veriyor peki? Tezgahı nereye kuruyorsunuz? İstasyonun olduğu yere değil mi? Konuşsana kızım, bunların hepsini sen yapmadın mı?
Ya ben Davulcu Recep kim bilmiyorum. Ben annemi kaybettim. Onu arıyorum gerçekten.
Ay. Kardeş bu çanta benim. Kardeşim kızımı kaybettim trende. Onu diyorum.
Derdini karakolda anlatırsın.
Ay hiçbir yere götüremezsiniz beni.
Buyurun lütfen, zorluk çıkar.
Ben kızımı kaybettim diyorum.
Buyurun.
Allah Allah! Çocuğumu kaybettim diyorum, siz beni suçluyorsunuz. Kim bilir neler geldi başına. Ay korkudan ölmüştür yavrucak. Çocuğunu kaybeden anaya siz böyle mi davranıyorsunuz evladım?
Tamam ana. Sen bir yürü hele. Diğer çocukların adını ver bakalım. Ama yok dersen nasıl öğrenmesini biliriz biz.
Ay bir dakika anlatamıyorum.
Çantanızı masaya bırakın, kollarınızı kaldırın, arama yapacağım.
Neden ne arayacaksın ki?
Kontrol teyzeciğim. Herkese yapıyoruz bunu.
Ah, parmağında yüzük var. Siz de evlisiniz herhalde. Anne misiniz? Değilseniz de olacaksınız. Ay ben annem. Yok mu burada halden yoldan anlayacak biri? Kızım kayıp diyorum size, siz hala çanta peşindesiniz.
Eyvah annem.
Bu ne gürültü ya?
Şimdi mahvoldum.
Bir dakika, sorgu var burada.
İpek. Canım! Evladım! Ah! İyi misin? Verilmiş sadakamız varmış. Senin ne işin var burada?
Ha?
Kusura bakmayın Melek Hanım. Yanlış anlama olmuş. Arkadaşlar bavulunuzu bomba sanıp...
Gelecek zarar mala gelsin komiser bey. Ama kızıma laf ettirmem. Aile terbiyesiyle büyüdü o. Tek başıma büyüttüm. Haram lokma geçmedi kursağımızdan.
Ama kızınızda da kabahat var. Burası Balıkesir'e benzemez. Her milletten insan var. Madem İstanbul'da yaşamaya karar vermiş, önüne gelenle konuşmayacak.
E, ne bilsin yavrum? Herkesi kendi gibi temiz sanıyor.
Sanmayacak işte. Uyanık olacak. Her gün katillerle uğraşıyoruz. Hırlısı, hırsızı, uyuşturucu satanı, kadın pazarlayanı.
Allah korusun ne işimiz olur o insanlarla?
Efendim sizin olmaz. Ama adamlar niyet etsin yeter. Siz evimiz der güvende uyurken böbreğinizi söker alırlar, ruhunuz duymaz.
Ay evlerden ırak.
Memuriyet olmasa hayatta gelmezdim bu şehre. Burada çocuk yetiştirilmez, geçinilmez. Sıkıntın olsa kapısını çalsan açan olmaz. Her şey çok zor, çok.
Bana bir su bul kızım. Bu yaşıma geldim hiç karakol bilmedim. Devletle polisle hiç başım derde düşmedi. Nedir bu başımıza gelen ya Rabbi? Beni dağdaki eşkıyalarla bir tuttukları yetmedi. Bir de kızıma iki dakikada hırsız damgası vurdular. Nasıl yaşayacağız bu şehirde? İnsanlar aslını unutmuş. Yazık. Çok yazık.
Anne ne olur konuş benimle. Anne. Kız. Bağır çağır ama bana bir şey söyle. Sen böyle susunca ben çok korkuyorum. Sanki... Sanki bir anda her şeyden vazgeçip Balıkesir'e geri dönüyoruz diyeceksin gibi geliyor. Ne olur deme anne. Yapma bunu.
İnan nasıl oldu anlamadım. Hepsi benim suçum. Seni ararken bir anda kendimi karakolda buldum. Ne olur yapma anne. Ne olur dönüyoruz deme.
Sen Melek Taşkır'ın ne zaman pes ettiğini duydun? Ha? Tamam, senin kabahatin değildi ama buna alışsan hayrına olur.
Canım annem.
Hadi bakalım.